Arkadaşlar ekranlara çift tıklayıp yayını beğenenler için gelsin bakalım Beşiktaş 2025 PULSE kartı. Güzel futbolcular gelsin. Öncelikle şu görseli tamamlayalım bakalım. Bulabilecek miyiz? Gel bakalım. <laughs> Evet, gelsin bakalım.
Evet.
Gel bakalım şöyle. Bakalım şu görseldekileri bulabilecek miyiz? Şöyle, evet şöyle. Bakalım bir de imzalı geliyor. Bakalım imzada kim var?
İmzalı Mert Immobile gelecek.
Rafa Silva için gelsin. Tayyip Talha Sanuç var mı görselde? Yokum abi ben diyor. Çağatay Erkin için gelsin. Mert Günok var mısın?
Var.
Varım ben varım diyor. Şöyle buraya aldım. Zeynep Ravza Keskin için gelsin. Can Keleş biraz geriye yerleş. Ömer Pro 21'e gelsin. Onur Bulut yok burada. Sonra Ecer Futbol'a gelsin. Evet, neydi bunun adı? Musakka.
Musakka.
Evet, Musakka var mı? Yok. Sonra Rafa AYP'ye gelsin. Evet, Arda Berk Özarap geldi. O da yok. Eymen Erence ona gelsin. Dur bakalım. Ona da Milot Rashica geldi. Görselde var mı? Ya bu Rashica'yı nasıl görsele koymazsınız arkadaş? Cebrail'e gelsin. Aman Allah'ım. İsme bak. Yakup Arda Kılıç yok.
Çaprazında da kendisi var.
Evet, yine şurada da var. CNR Futbol ona gelsin bakalım.
Sen.
Emirhan Topçu o da yok. Sonra Gozi Baba'ya gelsin. Evet, Bahtiyar Zaynutdinov geldi. Futbol Edit Emir'e gelsin. Gedson Fernandes.
O da bir zahmet olsun.
Bak şurada bir imzalı var.
Var var. Görselde var.
Ha bir dakika. Gedson Fernandes varmış. Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bakalım bakalım kim var? Burada imzalı var. Rafa Silva. Evet, şöyle siyah beyaz kalp olan ama bu. Rafa Silva'ya gelsin. Gel bakalım, gel bakalım. Evet, Salih Uçan geldi imzalı kartıyla. Görselde var mı? Yok. Görselden sadece ve sadece iki kişiyi bulabildik. O da kim? Mert Günok ve Gedson Fernandes arkadaşlar.